Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İran'ın İsrail'e gerçekleştirdiği füzeli saldırının ardından Amerika Birleşik Devletleri basınında İsrail saldırısı için tarih verildi. İsrail'in İran'a yapacağı misillemede nükleer veya petrol hedefleri değil, askeri hedefleri vuracağı öne sürüldü. VSY'nin aktardığı bilgilere göre, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu arasında çarşamba günü yapılan telefon görüşmesinde İran'a verilecek askeri cevap görüşüldü. Biden, İsrail'in büyük çaplı saldırısının bölgede hali hazırda devam eden ateşi körükleyeceğini ifade ederek, doğrudan askeri çatışmaya dönüşmemesi için İsrail'in nükleer tesislerle ve petrol tesisleriyle ilgili saldırısını desteklemeyeceğini söyledi. Biden görüşmede, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak genel seçimlerin de kendilerini zora soktuğunu ve siyasi açıdan sıkıntılı bir sürece sürüklediğini söyledi. Biden sözleri üzerine İsrail Başbakanı da Amerika Birleşik Devletleri'ne İran'a yapılacak saldırıyla ilgili güvence verdi. Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren Netanyahu, İran'daki nükleer tesislerle ve petrol tesislerini hedef almayacaklarını, askeri altyapı ve üst yapıların vurulacağını söyledi. İsrail Savunma Bakanı Lloyd Austin ve İsrailli mevkidaşı Yoav Gallant arasındaki görüşmelerde de benzer garantiler konuşuldu. VS'ye konuşan yetkililer, İsrail'in askeri hedefleri ya da istihbarat hedeflerini hedef almayı amaçlayacağını belirtti. Öte yandan İsrailli kaynakların saldırı ile ilgili tarihi de açıkladığı belirtildi. Washington Post'un haberinde İsrail'in saldırısının 5 Kasım Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinden önce gerçekleştirileceğini, çünkü bir cevap verilmemesinin İran tarafından bir zayıflık işareti olarak yorumlanacağı söylendi.